yirmi altı Temmuz bir Ağustos haftasındayız. İkizler ve yükselen burcu ikizler olanlar. Sevgili ikizler, bu hafta Kova burcunda dolunay yaşadık ve size önemli destek veren bir dolunaydı. Ve bu hafta sizin yönetici gezegeniniz artık Aslan burcuna geçecek. İkizler burcundan ayrılarak Güneş Aslan burcunda, Mars Cuma günü Başak burcuna geçiyor. Tabii Venüs de Başak burcunda. Sizin için biraz daha ailevi konular, günlük hayatınızın dışında işte anne, baba, işte eş, partner ilişkileri biraz daha sıcak, daha samimi geçebilir. Venüs'ün geçtiği yerde daha duygusal paylaşımlar artar. Daha keyifli, daha verimli, daha düzenleyici bir süreç olacaktır. Bilhassa Venüs Başak Burcu'nda evet düşük pozisyonda, fakat yine de o geçtiği, dokunduğu yerlere biraz daha sevgisini bırakır. Daha güçlü bir şekilde bağ kurdurur duygusal anlamda. Dolayısıyla aile ilişkilerinizi güçlendirecek bir haftada olacaksınız. Yine Mars da aynı alanda olduğu için e, belki eş e, ya da kendi mesela anneniz, evliyseniz eğer, e, ortak işleriniz varsa eğer, ortaklarla ilgili konularda da yine. Çünkü bu hafta aynı zamanda Jüpiter Balık burcundan ayrılarak Kova burcuna tekrar e, gerileyecek. Bu Kova burcuna gerileyen e, Jüpiter'le birlikte daha fazla gezi, seyahat, ticari hayatınız, hukuki e, konular e, biraz daha tekrar gündeminize gelmiş olacak. Özellikle e, bir dört ay kadar sürecek bu e, süreç. Dolayısıyla orada bir de Satürn olduğu için e, dediğim gibi oradaki süreci hızlandıracak. Yakın çevre ilişkilerinizle maddi bağlar varsa alacak verecek konuları, onları da tekrar gündeminize getirecektir. Ve bu haftanın ilk iki günü Ay Balık burcunda olacak. Siz işleriniz, kariyeriniz, biraz daha o alanı planlayabilir. Orada daha güçlü hareketler yapabilirsiniz. Ee, çarşamba günü saat on üçten itibaren Ay Koç burcuna geçecek. Cuma gününe kadar. Ee, evet, biraz daha e, sosyalleşebilirsiniz. Daha aktif bir üç gün olabilir. Mars da çünkü üçüncü evinizde iletişim trafiği, e, biraz daha hayaller, düşünceler, e, umutlar mesela daha yüksek olacaktır sevgili ikizler. Tabii yönetici gezegeninizin e, Merkür'ün Aslan Burcu'na geçmesi de sizin kısa seyahatler, e, yakın çevreniz, kardeşleriniz gibi, e, belki de birlikte çalıştığınız insanlarla da ilişkilerinizi güçlendirecek, kaleminizi güçlendirecek, düşüncelerinizi güçlendirecek. Kendinizi ortaya düşünce ve fikirlerinizi daha güçlü koyabilirsiniz. Hafta sonu cumartesi günü Ay Boğa burcuna geçiyor. Cumartesi ve pazar özellikle Evet, biraz daha o, sakin, içe dönük, on ikinci evinizden geçeceği için. Bir de Uranüs de orada. Ee, daha düşünceli olabilirsiniz. Uranüs de orada olduğu için yeni e, durumlara, işte yeni gelecekle ilgili hedeflerinize daha kolay adapte olma iki gün olabilir. E, gelecek planları mutlaka hayatınızda vardır ve onlarla ilgili daha ciddi e, düşünebilirsiniz. Özellikle hafta sonunda. Tabii Mars'ın Başak Burcu'nda olması e, hafta sonu buraya açı yapacak. Dördüncü ev konularınızı da gündeme getirecektir. Aile ilişkilerinizi güçlendirebilir, e, çocuklarınızla güzel vakit geçirebilirsiniz. Ev içinde veya e, mesela ofis diyelim, oralarda bazı düzenlemeler, yenilikler diyelim. Bazı değişimler, işte tadilatlar mesela. E, ona benzer konular e, gündeminizde olacaktır. Venüs burada beşinci evinizde yönetiyor. Özellikle aşk hayatı için e, bekleyen ikizler için söylüyorum. Biraz daha ev, aile, yuva e, kısmı da e, önemli şu an bu hafta sizin için. İlişkilerle ilgili konulardan ziyade e, kendinizle, kendi dinamiklerinizle, düşüncelerinizle e, zaman geçirebilirsiniz. Alışverişleri hızlandırabilir hayatınızda. E, elektrikli, elektronik araçlarınız, e, araçlarla ilgili konuları, işte bazı e, böyle teknolojiyi ilgilendiren konularda da bazı alışverişler e, yapabilir. Bazı şeylerinizi değiştirme kararı alabilir ve bazı masraflar yapabilirsiniz sevgili ikizler. Özellikle tabii bu haftadan sonra bunlar daha e, güçlenecek ama hafta sonunda burada Merkür'ün Güneş'le kavuşumu var sizin üçüncü evinizde. E, söylediklerinize, düşündüklerinize, e, alacağınız kararlara dikkat edin. E, biraz daha gerçekçi e, olsun ki gerçekleşme ihtimali çok yüksek olabilir çünkü. Sevgili ikizler, güzel, keyifli bir hafta geçirmenizi diliyorum. Videoyu da beğenmeyi ihmal etmeyin. Teşekkürler.